Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir elmalı kurabiye hazırlayacağız. Benim için kış aylarının vazgeçilmez kurabiyelerinden bir tanesidir. Mutlaka sizler de deneyin. Hemen yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Tarife ilk olarak elmalı iç harcımızı hazırlayarak başlayalım. Burada 4 adet büyük boy elma var. Elmanın tatlılık oranına göre de üzerine şeker ilave edebilirsiniz. Ben 3 dolu yemek kaşığı ilave ettim. Yeterli geldi. Daha tatlı seviyorsanız 1-2 yemek kaşığı daha arttırabilirsiniz. Orta ateşte elmalar suyunu çekene ve şeker güzelce eriyene kadar kavuruyoruz. Başından ayrılmayın. Hemen dibi tutup elmalar yanmasın. Ara ara karıştırarak elmalı iç harcımızı hazırlayalım. Gördüğünüz gibi elmalar püre haline geldikten sonra rengi de döndükten sonra bir tatlı kaşığı kadar da tarçın ilave ediyorum. Şöyle tarçınla birlikte de biraz kavuracağım. İçerisine bir Türk kahvesi fincanı kadar da iri kıyılmış ceviz içi ekliyorum. Bu arada eklediğim cevizleri ben buzluktan çıkarıp direkt rondodan çekmiştim. O yüzden böyle farklı görünüyor. Ama buzu eridikten sonra böyle iri taneli cevizler oluyor. Sizler de mümkünse cevizleri böyle çok un ufak yapmayın. Biraz ağza dişe gelir şekilde irili bırakırsanız kurabiyenin içerisinde çok daha güzel oluyor. Elmalı iç harcımızı hazırladık. Soğumaya bırakacağız. Elmalı iç harç soğuk olursa çok daha güzel olur. Biz de bu arada hemen kurabiyenin hamurunu hazırlayacağız. Kurabiyenin hamuru için 250 gram tereyağı veya margarin var. Ben yarı yarıya kullandım evde olan malzemelerle. Üzerine bir tane yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt ve 3 yemek kaşığı yine toz şeker ilave ettim. Bir Türk kahvesi fincanı da sıvı yağ ekliyorum. Ve bu eklemiş olduğum malzemeleri güzelce karıştırıyorum. İsterseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterirseniz güzel olur. Özellikle margarin ve tereyağının mutlaka oda sıcaklığında yumuşamış olması gerekiyor. Şöyle krema kıvamına geldikten sonra tüm malzemeler homojen bir şekilde karıştıktan sonra içerisine kuru malzemeleri ekleyeceğim. İlk etapta 4,5 su bardağı kadar un ilave ediyorum. Sizler de mutlaka kontrol ederek ekleyin. Çünkü yumurtanızın gramajı, yoğurdunuzun sulu ya da daha katı kıvamlı olması bile tabii ki un miktarını etkileyecektir. Bir de böyle katı yağlı kurabiye hamurlarıyla çok fazla elinizle oynamadan şekil verin. Bu arada ben bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir paket vanilya da ekledim. Yoğuruyorum. Elmalı kurabiyeye çok fazla kabartma tozu eklemiyorum. Kabartma tozu miktarı arttıkça bana göre elmalı kurabiye daha yumuşak oluyor kabardıkça. Sizler de bu ölçülere sadık kalırsanız gerçekten çok güzel bir elmalı kurabiye olacaktır.
Hızlı bir şekilde kurabiye hamurumu hazırlıyorum. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar daha un ilave ettim. Hamurumu toparlayacağım. Dediğim gibi hamurla çok fazla oynamayın. Elinizin ısısıyla içerisinde katı yağ olduğu için hamuru bir türlü toparlayamıyorsunuz hissi verecek size. Şöyle elinize aldığınızda yumuşak, ele yapışmıyorsa, yani klasik kulak memesi kıvamında dediğimiz hamur bu şekilde. İki tane yağlı kağıdın arasında açıyorum. Böyle hem çok daha güzel, kolay ve pürüzsüz bir şekilde açılıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Hem de kurabiye hamurunu hazırladıktan sonra tezgahın üstünden kaldırması daha kolay oluyor. Sizlerde varsa böyle yağlı kağıdın arasında açabilirsiniz hamurunuzu. Çok fazla inceltmeden şöyle 1 santim ortalama kalınlıkta açabilirsiniz. İsterseniz büyük bir su bardağı ya da böyle kurabiye kalıpları yardımıyla yuvarlak olacak şekilde kurabiye hamurumuza şekil verelim. Farklı şekillerle yaptığım elmalı kurabiye tarifim de YouTube kanalımda mevcut. Aşağıya link bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz farklı şekillerde yapmış olduğum kurabiyelere. Bu şekli çok seviyorum. Hem böyle tek lokmalık kahvenin çayın yanına çok güzel oluyor. Sizler de sonucu gördükten sonra umarım beğenirsiniz. Fazlalıkları alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi hazır. İçerisine birer tatlı kaşığı olacak şekilde ortalarına elmalı iç harçtan hazırlıyorum. Dediğim gibi elmalı iç malzemeyi mutlaka soğutarak ekleyin. Sıcak eklerseniz hamur yayılır. Yapmış olduğunuz kurabiye hamuru. Tüm kurabiyeleri doldurduktan sonra şöyle uç kısımlarından ortasından birleştiriyorum. Güzelce kapatırsanız asla açılma olmuyor. Kenarları açık kalacak şekilde kurabiye hamurumuza şekil verelim. Oldukça da bereketli bir tarif. Vermiş olduğum bu hamur ölçüsüyle ben bir dolu tepsi kurabiye hazırladım. Hamurdan da şöyle portakaldan biraz daha büyük olacak şekilde bir hamur kaldı. Onu da kurabiyeleri hazırladım ve o şekilde buzluğa kaldırdım. Kurabiyeleri bu şekli verdikten sonra pişirmeden direkt buzluğa atabilirsiniz. Tepsiyle atarsanız donduktan sonra buzdolabı poşetine alırsınız. Hem kurabiyeler yapışmamış olur hem de buzlanmanın etkisiyle dediğim gibi şekilleri bozulmamış oluyor. Mutlaka deneyin. Canınız böyle kurabiye çektiğinde çay demlenirken hemen fırına atıp pişirebilirsiniz. Dondurucuda da bu şekilde muhafaza etmesi kolay oluyor. Kalan hamurları da aynı işlemi yapacağım. Bunları da buzluğa kaldıracağım.
Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Denemiş olduğunuz tarifler ve videolar hakkındaki yorumlarınızı da yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda fotoğraflarını da Instagram kayınvalidem ve ben hesabından bana yollarsanız ben de oradan takip ediyorum tariflerimi deneyenleri. Kalan içi de içerisine paylaştıracağım. Bu arada kurabiyelerin son kısmını hazırlarken tepsiyi doldurmaya yakın fırınımı 180 derece ayarına getiriyorum. Fırınımı alt üst ayarda 180 derecede şöyle bir 7-8 dakika ısıtıyorum. Kurabiyeleri mutlaka sıcağa yakın fırına atın. Soğuk fırına atarsanız kurabiyeler yayılabilir. Şöyle tamamını hazırladım. Kurabiyeleri dediğim gibi bu şekilde hazırladıktan sonra küçük bir fırın tepsisiyle dondurana kadar buzlukta bekletin. Daha sonra buzdolabı poşetine atarak canınız istediğinizde pişirebilirsiniz. Buzlu bir şekilde fırına atarsınız. Kurabiyeleri çok fazla kızartmadan böyle hafif pembeleştikten sonra fırını kapatın. Ben fırını kapattıktan sonra kapağında aralık bırakıyorum. Kurabiyeler içerisinde daha gevrek oluyor. Tavsiye ederim sizlere de. İyice soğuduktan sonra üzerini bolca pudra şekerine buluyoruz. Kurabiyeler sıcakken pudra şekeri elemeyin. Sıcağıyla pudra şekerini emecektir. O yüzden iyice soğuduktan sonra bolca pudra şekerine buluyoruz. Daha sonra saklama kabında saklayabilirsiniz. Git gel yiyebileceğiniz gerçekten çok lezzetli kıyır kıyır elmalı kurabiyeler oluyor. İçerisindeki elmalı iç harçtan dolayı tabii ki bir sonraki güne kaldığında yumuşama olacaktır. Ama o gün tükettiğinizde gerçekten çok güzel bir kurabiye oluyor.
Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Ayrıca videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlara bir kalp bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şöyle elimle kopartarak size kıvamını göstermek istiyorum. Özellikle hamurunun dokusunu görmenizi istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Nefis tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleriniz açık olsun. Kurabiyelerin son hali de bu şekilde. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda ve tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.